Hazır mıyız çocuklar?
Hazır.
Evet.
Evet. Korkuyorum.
üç kere dokuz.
Yirmi yedi.
Rüzgar kazandı. Serhat oturuyor. Rüzgar da arkaya geçiyor.
Oo.
Siz bir öne geliyorsunuz şimdi. Yaklaşın. Birer kare. Bak öndeki kareye geliyorsunuz. Bir öne gelir misiniz bir tane daha?
Ha dur böyle.
Heh. Evet. Soruyorum. Dikkatli olun. dört kere sekiz.
Öğretmenim ben de.
Otuz iki.
Bildi.
Öğretmenim ben de mi söyleyeceğim?
İkiniz birden söyleyeceksiniz. Sen oturuyorsun bakalım.
Ha ben bilmiyorum ki.
E, bi-, e, bileceksin işte.
Ama ya.
Evet. Yanaşın siz de Tuana. Gelin bu tarafa öne doğru. Hı.
Bir yöne.
Evet soruyorum. Siz buraya bakın. Arkayı boş verin. Tamam mı? Ee,
Öğretmenim ben çok korkuyorum.
üç kere altı.
On sekiz.
Doruk bildi. Mert oturuyor. Evet. iki kere yedi.
Çok kolay.
Şşş. Yorum yapmak yok.
Altı.
iki tane yedi. Ya da yedi tane iki. Parmaklarını yedi yap. İkişer ikişer say mesela.
Şu anda iki tane yedi sayılır. On iki.
Kaç?
On iki.
yedi, yedi. altı değil.
On dört. On dört.
Tuana bildi.
Heh, Tuana bildi.
Az önce şey demişti on dört.
Zeynep oturdu.
Yine korkuyorum.
Evet. Ee, dört kere dört.
On altı.
Rüzgar bildi.
Ya ama ya.
Evet.
Son bir kere daha yapar mıyız?
üç kere yedi.
Yirmi bir.
Doruk bildi. Tuana otur bakalım. Gel bakalım Rüzgar'la beraber yanaşın bana doğru. Hı. Ee, dört kere sekiz.
Yirmi yedi.
İkiniz de bilemediniz. Dört kere.
Otuz iki.
Evet. O Doruk kazandı. Alkışlayın bakalım Doruk'u.